Genç beyinlere insanlığa saygıyı, millet ve ülkeye sevgiyi, şerefi ve bağımsızlık onurunu öğretir. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Recep Dernekbaşı konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Şube Müdürüm, değerli okul müdürleri arkadaşlarım, öğretmen arkadaşlarım, kıymetli veliler, geleceğimizin teminatı, sevgili öğrenciler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün dört aylık bir çalışmanın sona erdiği ve öğrencilerimizin çalışmalarının, performanslarının neticelerinin alındığı bir gün. Sevgili öğrenciler, başarı birden çok faktöre bağlıdır. Başarıya ulaşmada sorumluluk duyma, planlı çalışma, ulaşılabilir hedeflere sahip olma ve kararlı olma zorunluluğu vardır. Bu faktörlerin tamamı vazgeçilmez öneme sahiptir. Ve ancak hepsi bir arada olduğunda başarılı, başarı kazanılır. Başarılı olmanın belki de en önemli aşaması kendisine kişinin güvenidir. Tatiller, dinlenmeyi hak ettiğiniz dönemlerdir. Bütün bir dönemin yorgunluğunu tatillerde atmak en büyük hakkımızdır. Ancak unutmayınız ki dinlenmek sadece boşa vakit geçirmek demek değildir. Aslında her gün ve her an yaptığımız işi değiştirerek de dinlenebiliriz. Bunun için tatil süresince sizi dinlendirecek ve eğlendirecek aktivitelerin yanı sıra zayıf olduğunuz konularda kendinizi takviye etmelisiniz. En önemlisi kitap okuma alışkanlığını edinmenin yollarını aramalısınız. Çünkü okumak problemlerin ve sıkıntıların kaynağını kurutur.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedeflerin eğitim yoluyla gerçekleştirebileceği gerçeğini daima diri tutunuz. Bugün sınıflarınızda sizlerin bilgi ve deneyimlerinden yararlanmayı bekleyen öğrenciler, yarın ülkemizi daha iyi seviyelere çıkarabilmek için bayrağı hepinizden teslim alacaklardır. Unutmayınız ki eğitim, iyi yetişmiş eğitimciler demektir. Elinizdeki cevheri gerektiği gibi işleyerek verdiğiniz emeklerin asla boşa gitmeyeceğini düşününüz. Öğretmenlerin sevgi dolu, sabırlı, hoşgörülü ve bilge insan olması beklenirken aynı zamanda yenilikleri takip eden, bilgilerini güncelleyen, öğrenmeye açık birer meşale olması beklenir. Bu görev, bu görev bilinciyle hareket eden sizler, yetiştireceğiniz öğrencilerin başarısıyla her zaman gurur duyabilirsiniz. Değerli veliler, karneler çocuklarımızın nasıl bir insan olduğunu değil, onların derslerindeki durumlarını nasıl olduğunu ortaya koyan belgedir. Bu bilinçle çocuklarımızın karnelerini değerlendirirken onların kişiler, kişiliklerini zedeleyici, özgüvenlerini yitirmelerine yol açıcı suçlamalardan kaçının.